Kafa golü, frikik golü, ceza sahası içinden ve dışından golün her türlüsünü atabilen Brezilyalı süper yıldız Anderson Talisca. Futbol kariyerine Brezilya'nın Bahia takımında başlayan Talisca, iki bin on dört yılında Benfica'ya transfer oldu. Portekiz'de iki sezonda iki lig şampiyonluğu yaşadı ve iki bin on altı yazında Beşiktaş'a kiralandı. Beşiktaş'ta seksen maçta otuz yedi gol ve on dört asistlik performansıyla takımının Avrupa ve Türkiye'deki başarılarında büyük pay sahibi oldu. Ancak Beşiktaş tarafından bonservisi alınamadı ve Benfica'dan Çin'in Guangzhou takımına transfer oldu. Burada üç sezonda altmış beş maçta otuz dokuz gol ve on üç asistlik istatistiklere imza attı. iki bin yirmi bir yazında Suudi Arabistan'ın Al Nassr takımına transfer olan Talisca burada yüz dört maça çıktı ve yetmiş altı gol on asistlik etkileyici bir performans gösterdi. Her transfer döneminde adı Türkiye'nin üç büyükleriyle anılan yıldız oyuncu nihayet beklenen transferi gerçekleştirerek Fenerbahçe ile anlaştı. Skorer bir on numara arayan sarı lacivertli ekip sizce Talisca'dan beklediği katkıyı alabilecek mi?